Herkese selam arkadaşlar. Metin 2 ticaret serimizin yepyeni ve kazancı bol bölümüne hoş geldiniz. Herkes yine ışıl ışıl Bagjanamu serverı baya yine kalabalık. Köy meydanı olsun, pazar meydanı olsun çok kalabalık. Hatta baya bir lag var oyunda şu anda. Arkadaşlar biliyorsunuz en son balık sandığı etkinliği yaptık. Balık sandığı etkinliğinde sınırları zorladık. Sınırları o kadar zorladık ki ben önünde otururken belim çatlıyordu. Belimden ziyade beynim de çatlamak üzereydi. Maksadım sınırları zorlayıp sizlere de güzel böyle heyecan verici, keyifle izleyebileceğiniz bir içerik yapmak, iyi bir etkinlik çıkarmaktı. Çok şükür başardık. Balık sandıklarımızın bazıları üzerimizde, bazıları depoda, bazıları yan çarda. Server kapalı olduğu için yeni bir hesap açarak yan çar açamadım. Maalesef aynı hesaptan yan çar açtım. O yüzden gir çık yapıp depoya aktarıp oradan buna aktarmak zorunda kalıyorum. Eski pazarımızda burası doluydu. Bir takım şeyler vardı. Onları üzerime aldım. Bazılarını yere attım. Bazıları da şöyle duruyor. Bunlar satılmamış zaten. Gidip şunları bir satıcıya satayım. Bu arada çöpçülük yapan arkadaşlar, oyuna yeni başlayan, parası hiç olmayan ve emek oynamak isteyen arkadaşlara vermek istediğim bir tavsiye var. Birileri bizi kutsadı, teşekkür ederiz. Arkadaşlar gece gölgesi zırhı 69 level zırhlarını görürseniz yerden birileri atarsa kaldırın. 65K'ya satabiliyorsunuz. Kara ejderha kılıcı 44.5K yapıyormuş. Bu arada bu kadar kalabalığı ilk defa görüyorum. İlk defa bu akşam bu kadar kalabalık olduğunu gördüm. Baya bir lag var zaten. Sığacak mı? Sığacak gibi. Umarım sığar. Evet, tam hepsi doldu. Yer kalmadı neredeyse. 3 slotluk yer kalmış. Aura'nın ateş örneklerini satmayacağım. Bunları kendi auram için kullanacağım. Biliyorsunuz geçen bölüm hem balıkçılık etkinliği yaptım hem aura satın aldım. 156 açımlık balık sandığını üstelik bir de sağda solda dolanarak, köye giderek, işte hep kuponlarımı da alıp onları bozdurarak vesaire zamanımızı harcamamıza rağmen iyi bir balık etkinliği çıkardık. Şimdi pazar yerine gidiyorum. Şu okey sandıklarına bir şans daha vereceğim. Eğer yine satılmazsa bunlar için ayrı bir içerik hazırlayıp toplu gümüş okey şenlik kutusu açımı yapacağım. Arkadaşlar pazar yerine geldik. Bir adet premium dükkanımız kalmıştı. Depoda onu aldım bir günlük. Bunu kullanacağım. Bunun süresi dolduğunda satışımızı önce göstereceğim. Yani bir günün sonunda ne kadar satış yapmışız önce onu bir sizlerle paylaşayım. O bir günlük satışı bitirene kadar alttan yazacağım. Uygun fiyattan app kuponu satan varsa app kuponu satın alacağım. App kuponu toplu olarak satın almak istiyorum bu kez. Eğer bu pazarımızın süresi dolana kadar bulamazsam app kuponu gelip pazar yerinde yine ticaret camından satın alırım. Umarım uygun fiyattan bulurum da birkaç tane toplu alırım app kuponu. Aura satın alınca app'lerimizin hepsini tükettik. Hatta size de göstereyim şöyle 10 app'imiz kalmış burada. Premium dükkanımızı aktif ettik. Bugün kutsama küresi etkinliği vardı. Video dışındayken biraz gittim Körfez'de metin kestim, farm yaptım. Kestiğim metinlerden birkaç tane BK bulduk. Şaman BK'ları falan buldum. Şaman BK'ları burada iyi paraya gidiyor. Cennet'in gözyaşı küpü artı 7 düştü. Buna bir ticaret camından fiyatına bakacağım. Burada öfke BK'mız var. Bunu biz okuyacağız. Hızlıca BK'ları pazara atalım. Şifa BK'ların fiyatı kimisi 300K'ya, kimisi 400, kimisi 500'e 60. Biz şöyle bir fiyat atalım. Eğer satılmazsa fiyatı düşürürüz. Çabukluğun fiyatını tam olarak bilmiyorum. O yüzden kafadan bir fiyat atmak istiyorum şöyle.
Dün balık yakalarken ne olduğunu bilmediğim şu altın parçasının fiyatına baktım. 500K'dan başlamış. Kimisi adet fiyatını 1M'den atmış. Biz de bir 500K'ya atalım. Satılırsa biliriz ki bu da işe yarıyormuş ileride. Yine bulursak başka bir fiyattan atarız. Yani ne olduğunu bilmediğim için çok satılabilecek bir şey benzetemedim açıkçası. Satılmayan dolunayımızı yine pazara atıyoruz. Yine kafadan bir fiyat atalım. Bir türlü satılmayan şu gümüş okey şenlik kutularımızı son kez pazara atıyoruz. Fiyatı biraz daha değiştirerek. Bir şans daha verelim. 29 10 80'e mi atalım? Şu dörtlülerin fiyatı 4 tanesi 1 won'du. Ben 98 888 diye attım pazara. Cennetin gözyaşı küpelerin fiyatı bunlarmış. Biz de pazara atalım. Satılmazsa yere atarız. En azından çöpçülükte oyuna başlayan arkadaşların işini görsün. Kitap sandığı misillemelerin fiyatları 4 tanesi 10M, 10 tanesi 12M. Bizde 3 adet var. Biz bir fiyat uyduracağız kendimiz. Metinlerden düşürdüğüm tecrübe yüzüklerini satacağım. Tanesi 500K. Bu tecrübe yüzükleri geçen yıl Barbaros'ta 10 tanesi 12M'den satılıyordu. Yani orada da aynı fiyattan mıdır yoksa daha pahalı mıdır bilmiyorum. Kutsama kağıtlarımız var. 3 tane metinlerden düşürdüğüm. Onları da 3M'den pazara attık. Kitap sandığı misillemeye 3333 diye bir fiyat attım. Şimdi balık sandıklarının fiyatına bakacağım. Altın balık sandıklarının küçük olanlarından başlayalım. Küçüğü 4890. Ben daha ucuz bekliyordum. Balık etkinliği oluyor diye kesin ucuzdur dedim. Ama fiyatı beklediğimden bir tık yüksek geldi. Altın balık sandığı o, yani orta boy ikili açım olanlar 9400'den atılmış. Ve geldik büyük olanların fiyatına 17750'den atılmış. Arkadaşlar bir şey diyeyim mi? Biz parayı kırdık. Bende 156 açım var. Bunların arasında büyük olanlar da çok, orta olanlar zaten genellikle fazla bende. Bence biz parayı kırdık. Çok merak ediyorum ne kadar para kazanacağım bu bölümün sonunda. Hepsi bu bölüm satılmasa bile diğer bölüme zaten bir daha atacağım altın balık sandığı. Çünkü bir sürü sandığım var. Altın balık sandıklarını pazara atayım dedim. 3M 960K'lık satışımız olmuş bile. Şöyle küçükten başlıyoruz. Küçükleri attım, hemen ortaya geçelim. İkili açımlara geçelim. İkili açımları bitirdik. Büyük açımlara geçeceğiz. Hemen bir kontrol edelim. Yanlış fiyatlandırma yapmayalım. Şunlar tekli olanlar. Geri kalanları zaten hepsi ikili olanlar. Üçlü yanlışlıkla atmayalım ikili fiyatına. Siz de eğer çok fazla balık sandığı pazara atıyorsanız buna dikkat edin. Gözden geçirin mutlaka arkadaşlar. Yani çünkü sonuçta burada büyük bir emek var. Üçlü açımları hemen pazara atıyoruz. Bir yank altına atıyorum bu arada, dikkat ederseniz listedekilerin bir yank altına attım, düşürmedim fiyatları. Evet, bütün balık sandıklarımızı koymadık tabii ki, sadece envanterimizde olanları koyduk. Daha bunun iki katı kadar da depoda ve yan çarda var. Pazarımızı açıyoruz, hayırlı uğurlu olsun. Tabii ki burada bitirmedik, gidip depodan hemen benim diğer kalan balık sandıklarımı getirip pazara koyacağım. Ne kadar hızlı satsak, yer açsak o kadar iyidir bizim için. Hazır fiyatlar da çok düşmemişken, yani artabilir aslında ama depoda da bu kadar sandığımız var. Da bunları koymadan önce şöyle bir şey yapmak istiyorum. Şu balıkları pazara koymak istiyorum. Bir balıkları satmaya çalışayım. Buradan biraz bir yer açayım. Hem belki biz bunların hepsini satana kadar balık sandık fiyatları biraz yükselebilir. Çünkü yükselme ihtimali var. Daha dün oldu ya etkinlik. Şu ye bir kalsın. Biz onu kullanırız. Diğer balıkları üzerimize alalım buradan. Pazar yerinde C1'de sürekli beni attığı için yeniden girmeye çalışıyorum.
Yeniden girdim ve hemen kadife balığından başlayalım. 4399. Bakın balıklardan da kazancımız var arkadaşlar. Yani balık etkinliğinde sadece altın balık sandığından bize gelir gelmeyecek. Aynı zamanda balıklardan da gelir elde edeceğiz. Diğerlerinin fiyatını da merak ediyorum. Kadife balığından güzel başladık. Izgara aynalı sazan sadece bir tane var. 1'e 60 pazara. Yani bu şu demek, ya çok hızlı satılan bir şey ya da hiç satılmayan bir şey. Ya ben satılacağını sanmıyorum ya. Yere atayım. Satılacak bir şeyse de zaten biri alsın, 1'e satsın. Izgara hamsi 1400'den atılmış. 10 tanesi de 10M'den atılmış. Biz de 1'den veya 100'den atalım. Çünkü adamlar burada bak 7 tane 7M, 10 tane 10M atmış. Şu arkadaş sadece 1400'e atmış. Izgara altın sudak çok iyi. 7M 440K, 7.5M neredeyse. Hatta 8300'e kadar da gidiyor. Izgara kral yengecini biri bir tanesini 555K'ya atmış. Hemen alıyoruz. Hemen hemen. O 555K'lık bir balık değil kanka. O 6M'lik bir balık görüyorsun burada. Muhtemelen ticaret camı yok veya bilmeden attı. Veya baştan salma attı, yanlışlıkla attı bilmiyorum ama 500K'lık falan değil yani. Bunun fiyatını da öğrenmiş olduk. Bu da 6M'miş. Izgara sevimli balığın fiyatı bir tanesi 2M, diğeri iki tanesini 3400'den atmış. Biri 3 tanesini 6M'den atmış. Biz de 2M'den pazara koyalım. Izgara kurbağa balığına geldik. 1.799'dan atılmış adet fiyatı. Bundan da 3 tane var elimizde. Geldik zarganalara. Zargana 1400 adet fiyatı. Bir tane arkadaş iki tanesini 1M'e atmış. Onları bir alayım üzerime. Düzeni bozmasın. Kar etme peşinde değilim. Sadece düzeni bozmasın yeter. Arkadaşlar balıkları pazara atayım dedim. Pazarı bir açtım. 88 M'lik satış yapmışız bile. Altın balık sandıklarımız gitmiş birkaç tanesi. Daha arka listede duruyor. Buradan 2-3 tane BK'mız eksilmiş. Hızlıca balıklarımızı da pazara atalım ki çok daha güzel satışlarımız olsun. Ben şimdi çok heyecanlandım. Kazandıkça daha da heyecanlanıyorum. Evet, pazarımızı fullledik. Yer kalmadı. Aa, burada bir tane yer varmış. Bunu da atalım. Balıklarımızı attık. Balıklarımızın birkaç tanesi duruyor. Bunları daha atamadık. Yer kalmadı görüyorsunuz. Ama eminim hızlıca yer açılacaktır. Hızlıca yer açıldığı gibi ben bunları hemen pazara atıyorum buradakileri de. Şu levreklerin fiyatlarına bakmayı unutmuşum. Hemen bir bakayım. Pazarımızı açtık. Alanlara tekrar hayırlı olsun. Levrekler para etmez sandım. Levrekler de iyi para ediyormuş. 3.5'tan başlıyor burada. Biri 1.5'a atmış. Keşke 1.5'a atmasaydım be kanka. Aslında bunları 1.5'tan alıp kendim atsam 3.5'a satabilir miyim diyecektim. Burada 3 tanesi 5M, 5 tanesi 7M. Yok ya, dengesiz bir fiyatı var. Ben de bunun bir yank altına pazara atayım. Hiç uğraşmayalım bununla. Ama iyi güzelmiş. Ben levrekler satılmaz sanıyordum. Levrekler de para ediyormuş demek ki. Seyis'e gidip unutmadan at sembolünü alayım. Ben daha at görevini yapmadım. Onları hallederken pazarımda yer açılır hem. Tekrar pazar yerine geldim. Bir adet at madalyonu satın alacağım. Gidip gelmem 2 dakika sürmedi. Hem gelmişken bir bakalım 2 dakika içerisinde bir şeyler sattık mı? Sattık mı da kelime mi abi? 152 M'lik satışımız olmuş. Ya Rabbi şükür diyerek hemen şu kalanları da pazara atalım.
Pazarımızı tekrar açtık. Alanlara hayırlı olsun. Evet, at görevlerimizden ilk bir iki tanesini yaptık. Sürekli başarısız olup duruyordu. Beni çok uğraştırdı ama yaptım sonunda, başardım. Şimdiye kadar neden at görevini yapmadım? Sürekli bineğe biniyordum. İlk attığım videoda da söylemiştim zaten. Ben öyle metin2 uzmanı biri değilim. Bilmediğim şeyler olduğunda hatta yorumlarda bana yazsanız çok sevinirim. Olur da yanlış bir şeyler yaparım veya şimdiye kadar yapmış olmam gerekiyor da hala yapmadım, gözünüze çarpan bir şeyler olursa söyleyin bana arkadaşlar. Bakalım pazarımızda ne kadarlık satış olmuş. Hemen şöyle bir pazarımıza girelim. Arkadaşlar daha 22 saat 28 dakikamız var. Görüyorsunuz. Sadece 1 saat 32 dakika geçmiş biz pazarı kuralı. Ve bütün altın balık sandıkları satılmış. Hiç altın balık sandığı elimizde kalmamış. Hepsini satmışız. Görüyorsunuz 2 sayfada boş. Balıklarımızdan da satılan olmuş birkaç tane. Para üzerime almayacağım çünkü bir günün sonunda ne kadar satış yapmışız onu hesaplayacağım demiştim. Yer açıldığı için hemen ticaret yerine gideyim de şu balıkları da atayım. Envanterimizde geriye kalan bütün balıkları da pazara koyduk. İnşallah balıkları da satırız, oradan da güzel bir kazanç elde ederiz. İnşallah şu okey sandıkları da satılır. Alıcılara şimdiden hayırlı uğurlu olsun diyoruz. Arkadaşlar bende 2 adet deniz kızı anahtarı vardı. Balık sandığı etkinliğini yaparken yakalamıştım. Şimdi deniz kızı anahtarların fiyatlarına bakayım. 1950. Deniz kızı sandıkların fiyatlarına bakıyorum. 2M. Belki bir karbon fiber yakalarız. Ne diyorsunuz? Bir deniz kızı sandığı açalım 2 tane. Pazar yeri yine aşırı donuyor. Şimdi açmaya başlayalım. Saldırı iksiri. Bir karbon fiber. Lütfen. Hazine bileti geldi. Bir de genç pet kitabı vermiş. Bu arada 21 tane hazine biletim var. Goblin etkinliğin bitmesine de bir gün süre kalmış. Gidip biraz Goblin etkinliği yapacağım. Goblin etkinliği yapmamdaki en büyük neden de etkinliğin verdiği tur ödülleri. Çünkü benim zaten bir sürü ışınlanma yüzüğüm, hırsızın eldivenleri vesaire var. Kıymetli olan ödülleri istiyorum. Simya falan veriyor. O yüzden Goblin etkinliği yapmaya devam edeceğim. Hazine avı bitmeden önce de inşallah bütün turları tamamlayabilirim. Kaydı burada durduruyorum. Yine bir şeyler yaptığımda, pazara bir şeyler attığımda veya satın aldığımda orada kayda devam edeceğim. Ben video kaydına girecekken bir arkadaş serbest alıp gelip toplu olarak bizi kesiyordu ama sağ olsun anlayış gösterdi. Hatta anlayış göstermekle kalmadı. Kanala abone de olacağım dedi. Şimdi buraya geldim. Simyamızın süresini uzatmam lazım. Böyle sürenin kerpetini alıyoruz. Grena'nın süresi az kalmış. Onyx'in de süresi az kalmış. Şöyle buradan bir süre daha elde edelim. Yakut'un süresi az kalmıştı. Onu attık. Hemen ardından Onyx'e uygulayalım. Onyx'i de 10 saate yükselttik. Grena'mızı da yükselttik. Grena'ya ne kadar geldi? Grena çok az geldi. Grena 5 saat oldu. Bir adet Onyx'imiz kalmış burada. Onun da süresini alalım, Grena'ya atalım. Yine Grena'ya az geldi. 6 saat 50 dakika. Video dışında hazine avı etkinliğini yaparken alttan bir mesaj gördüm. Pelerin satan var mı diye. Ben de 160 tane pelerin vardı. Metin keserken falan düşürmüştüm bugün. Ben de 160 tanesini ne kadardan alırsın dedim. 50M'den dedi. Gayet makul bir fiyat. Buradan alışverişi yapalım arkadaşlar. Şimdi kendisini bekliyorum, gelecek. Arkadaş geldi. Kendisiyle alışverişimizi yapalım. Şöyle ticaret göndereyim. 160 tane pelerini bırakalım. Aleykümselam dedik kendisine. 50M verdi. Hayırlı uğurlu olsun.
Aa, yumurta da verdi. Yumurta dedim. O da hediyem dedi. Peki sağ ol dedim. Yüksek fiyattan aldım ama acildi diyor. Eyvallah, hayırlı olsun dedi kendisine. Şimdi ben de bu yumurtayı götürüp oyuna yeni başlamış birisine hediye edeceğim. Kıymetli arkadaşlar, tekrar video kaydına geçtim. Bir günlük pazarımızın süresi doldu. Bir günlük pazarımızın sonuna geldik. Şimdi bakalım toplam kazancımız ne kadarmış. 665M gibi bir kazancımız olmuş. Bence çok güzel, koyduğumuz BK'ların çoğu satılmış. Sadece bunlar satılmamış. Bunları da güncel fiyatla tabii ki tekrar atacağız. Ve her zamanki gibi gümüş okey şenlik kutuları elimizde patladı. Ben bunlara ayrı bir video yapıyorum arkadaşlar. Sözümde duracağım. Ben bunlara ayrı bir video yapıp toplu kutu açımı yapacağım. Dolunay yine elimizde patlamış. Bu dolunay satılmıyor bir türlü. Yani Barbaros'ta bunun piyasası 6 won'du. Buraya geldiğimde de piyasası 6 won civarıydı. Bir defadan piyasası düştü, yere çakıldı. Neyse, bunu da üzerimize alalım. Levrekler satılmamış. Birkaç tanesi kalmış. Onları üzerimize alıyoruz. Altın parçası satılmamış. Demek ki bir şeye yaramıyor. Arka sayfada da sadece ızgara sevimli balık bir adet kalmış. Ve en önemlisi paramızı üzerimize şöyle alalım. Paramızın hepsini üzerimize aldık. Allah bereket versin diyelim. PM'den biri bana mesaj attı. Selamünaleyküm hocam diye. Aleykümselam dedim. Ticaret serisi nasıl gidiyor dedi. Hamdolsun büyütmeye çalışıyorum kanalı. Bu arada arkadaşlar kanalı izliyorsanız lütfen abone olmayı unutmayın. Beni desteklemeyi unutmayın. İzliyoruz, abone oldum demiş. Çok teşekkür ettim kendisine. Bu mesajı videoda yayınlamamda sakınca var mı diye tabii ki iznini istedik her zamanki gibi. Yayınlayabilirsin dedi. Kendisine güzel mesajları ve abone olması için çok teşekkür ederiz. Selam olsun. Az önceki sevindirici mesajın ardından çok berbat hissettiğim bir ana geldik. Arkadaşlar bütün emeğim çöp oldu. Şu an o kadar kötü hissediyorum ki bütün emeğim çöp oldu. Neden bütün emeğim çöp oldu? Ben Goblin etkinliğini yapıyordum. Bir sürü de anahtar biriktirmiştim. Baktım daha 2 saati var. İyi dedim. 8 tane hazine biletim kalmıştı. Onları da bitireyim dedim. En azından sonra video kaydına geçerek bütün Goblin ödüllerini alırım dedim. Tam hazine avındaydım. Goblin'le görevi yapıyordum. Bir baktım beni buraya ışınladı. Acaba dalgınlığımdan dolayı ben mi iptal ettim de buraya ışınlandım dedim. Ya da doblonum mu fazla oldu, hani otomatik mi attı beni buraya diye düşündüm. Sonra bir baktım ki burada anahtarlarım gitmiş. Hazine biletleri gitmiş. Yutnori başlamış. Yani Yutnori başlayınca orada 2 saat diyordu. Bu arada net hatırlıyorum. Hatta dedim ki 2 saat içerisinde ben çoktan yetiştiririm. 8 tane hazine biletini bitiririm dedim. Bir de ne göreyim? Beni buraya ışınladı. Attı beni geri köye. Yallah köyüne dedi ve Yutnori başladı. Bütün emeğim çöp oldu. Yani kısacası bu yıl Goblin etkinliğinden ben hiçbir şey kazanamıyorum. Kazanamamayı geçtim, üstüne üstelik bütün emeğim çöp oldu. Bugün video dışındayken biraz Metin farmı yaptım. Metin farmından bir şeyler, BK'lar falan düşürdüm. Bir de core etkinliği vardı. 3 tane core düşürdük. Core etkinliğine son yarım saat kala yetiştim. Onda 3 tane elde ettik. Bu 5 tane de şeyden geldi bize. Goblin etkinliğinden geldi. Bizde biraz daha vardı. Depodaydı yanlış hatırlamıyorsam. Onları da alayım.
Buraya beceri kitapları atılmış. Bakalım işimize yarayacak beceri kitabı var mı? Çabukluk var. Şimşek çağırma, çabukluk, ejderha dönüşü, yaşama isteği. Yaşama isteğini yere atıyoruz. Hafif adım yere at. Büyü çözme, çabukluk. İyi, bunları pazara sallarız. Hala altın balık sandıklarımız var bu arada. Dikkatinizi çekerim. Daha bunları atacağız. Yan çarda da biraz var. Bunun iki katı kadar yan çarda var. Bugün metin farmı yaptığımda şu artı 7 siyah çelik zırhları düşürmüştüm. Bir tane kutsama kağıdımız var. 3 tane güneş özütü orta boyutumuz var. Bunlar çok iyi. Şimdi ben birazcık alttan yazacağım. 50 hep kuponu bulursam 50 hep kuponu bulduktan sonra premium dükkan alacağım. Premium dükkanları aldıktan sonra da bunları tekrar pazara sallayacağım. Ve böylelikle bir bölümümüzün daha sonuna geldik. Kazandığımız parayı burada görüyorsunuz arkadaşlar. Ticaret serimiz inşallah çok daha iyi gidecektir. Sizlerin de kanalıma ve videolarıma desteğiyle, ilgisiyle beraber elimden geldiğince çok daha iyi içerikler üretmeye çalışacağım. Paramızı katlamaya devam ederiz umarım. Ticaret serimizin bir sonraki videosunda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.